İspanya'nın Barcelona takımında forma giyen Arjantinli futbolcu Lionel Messi, "Geleceğime ilişkin aklımda net hiçbir şey yok. Sezonun bitmesini bekleyeceğim." dedi. İspanya'nın La Sexta televizyonunda yayınlanan bir programa konuk olan Messi, kulüpten ayrılma talebi sonrası yaşanan tartışmalara ve geleceğine ilişkin soruları yanıtladı. Ağustos ayında avukatı aracılığıyla kulübe faks göndererek ayrılmak istediği dönem için "Tüm olanlardan sonra yazı gerçekten çok kötü geçirdim." diyen Messi, her şeye rağmen geçmişe dönme olasılığı olsa o faksı yine göndereceğini ifade etti. Ağustos ayında avukatı aracılığıyla kulübe faks göndererek ayrılmak istediği dönem için "Tüm olanlardan sonra yazı gerçekten çok kötü geçirdim." diyen Messi, her şeye rağmen geçmişe dönme olasılığı olsa o faksı yine göndereceğini ifade etti. Messi, Barcelona'dan ayrılma talebiyle ilgili yaşananlardan dolayı eski kulüp başkanı Josep Maria Bartomeu'yu bir kez daha sorumlu göstererek "Takımdan ayrılmak ve bunu iyi bir şekilde yapmak istiyordum. Başkan beni birçok kez aldattı. Beni kötü duruma düşürmek ve filmin kötü karakterli oyuncusu yapmak için basına bazı şeyler sızdırmaya başladı. Ama yaşananlar yaşandı ve bitti" şeklinde konuştu. Barcelona'da bir dönemin kapandığını ve ayrılma talebinin arkasında bunun olduğunu birçok kez vurgulayan Lionel Messi, "Yeni takım başlangıçta bana zor geldi. Olmak istediğim yerde değildim. Takımdaki yeni isimlere uyum sağlamakta zorlandım. Etrafımda tanıdık çok az kişi kaldı. Dışarıdan çok fazla kişi geldi. Evdekiler gitti. Farklı kültürlerdeniz. Farklıyız ve bu takım içinde birliği daha da zorlaştırıyor. Ama yavaş yavaş bunu sağlamaya çalışıyoruz" değerlendirmesinde bulundu. Gelecekte Real Madrid veya Atletico Madrid'de forma giyme olasılığını imkansız olarak gören Arjantinli futbolcu, İspanyol gazetecinin seçmesini istediği Paris ve Londra biletlerini de sizde kalsın diyerek geri çevirdi. Messi, "Barcelona'dan gidip gitmeyeceğimi bilmiyorum ama en iyi şekilde ayrılmak hoşuma gider ve bu geçici bir şey olur. Barcelona'ya, şehire bir gün dönmek, bu kulüpte çalışmak hoşuma gider. Ben gidersem hiçbir şey olmaz. Barcelona elbette ben dahil herhangi bir futbolcudan çok daha büyük. İnşallah gelecek yeni başkanı yeniden önemli kupalar kazandırmak için kulübü ayağa kaldırır" şeklinde açıklama yaptı. Barcelona'da sezon sonunda sözleşmesi sona erecek 33 yaşındaki futbolcu profesyonel kariyerini sonlandırdıktan sonra futbolun içinde kalmak istediğini ancak kendisini teknik direktör olarak hiçbir zaman görmediğinden sportif direktörlük yapmayı tercih ettiğini kaydetti. Messi ayrıca ABD'de yaşamayı, o ligin ve o hayatın tadını çıkarma tecrübesini denemek istediğimi hep söyledim. Ama bu olur mu olmaz mı bilmiyorum diye konuştu. Arjantin'den fazla Barcelona'da yaşadım.
Kulüp ve şehir ile çocukluktan gelen bir sevgi hikayem var diyen Lionel Messi, "Profesyonel yaşantım nasıl biterse bitsin. Bu olay burada yaşadığım tüm kariyerimi lekelememeli. 16 yıl bir kulüpte kalmak ve her şeyin iyi gitmesi hiç de kolay değil. Hayatta kötü ve çok kötü dönemler olabilir ama hepsi aşılır. Benim finalim nasıl olacak göreceğiz" ifadelerini kullandı. Diğer yandan 21 Ocak'ta kulüp başkanlığı seçimine gidecek Barcelona'nın İspanyol basınında da iddia edildiği gibi kurumsal bir krizde olduğunu kabul eden Lionel Messi, "Kulüp gerçekten kötü bir dönem geçiriyor. Olduğumuz yere geri dönmek zor olacak" dedi diyerek sözlerini tamamladı Arjantinli futbolcu. Videoyu yararlı bulduysanız ve bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.